Barış halinin içsel dengesini kaybettiğimizde yargılıyoruz. Eğer bu hayat senaryosu içinde iyi kötü yok, doğru yanlış yok, sadece deneyimlemek, öğrenmek ve gelişmek vardır şeklinde bir farkındalığa erişebilmişsem neyi yargılayabilirim? Durumu tarafsız olarak görüp yoluma devam ederim. E, bu farkındalığa gelmişsem yargısızlık zaten doğal bir sonuçtur. Kendi doğalında hiç çabasız gelişir. Zorlamam, şartları çekiştirmem, oldurmaya çalışmam. İşte değerli olan bu zaten. Bu yüzden de kalıcıdır. Ama erdemli bir insan böyle davranması gerekir. Yani benim de böyle yapmam lazım diye çabalarsa o zaman mış gibi yapıyorumdur ve bu kalıcı olmayacaktır. Biliyorsunuz çok yaygın yapılan affetme pratikleri için de aynı şey geçerli. Sizce niye gerçek kalıcı çözümler olamıyor? Çünkü ben değişmedikçe, algım farklılaşmadıkça beni rahatsız eden olaylar ve kişiler gene aynı kalacaktır. Biri bitecek, biri gelecek ama söz konusu takıldığım konunun önce benim algı düzeyimde çözülmüş olması gerekiyor. Yoksa dış sesim ve ritüeller ne derse desin fark etmiyor.